Bugün sizlere dışarıda yediklerinizden çok daha lezzetli ve pratik bir tavuk dürüm tarifim var. İçinde nefis tavuklar, patates kızartması, lavaş arası ve tabii ki bolca sosu ve kaşar peyniriyle tam bir lezzet şöleni. Özellikle akşam ne pişirsem diye düşünenler için birebir çok güzel bir tarif. Hadi hemen yapımına geçebiliriz. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. 1 kilogram kadar tavuk göğsünü böyle uzun uzun jülyen tarzda doğrayıp hazırlıyor ve tenceremize alıyoruz. Tavuk göğüslerini çok kısık ateşte pişirmiyoruz. Böyle kapağını kapatıyoruz. Kendi sulandıktan sonra şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Tavuklarımız suyunu çekti. Çok güzel bir şekilde pişti. Malzemelerimizi üzerine ekliyoruz. 1 adet kuru soğan, 1 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biberimizi de jülyen tarzı doğradık. Malzemelerimizi tavuklarımızla birlikte karıştırıyoruz. Sotelenen tavuğumuzun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, baharatlarımızı da ekledikten sonra böyle bir güzel karıştırıyoruz malzemelerimizle birlikte. Böyle çok güzel bir aroma vermesi için bir fiske de kekik atıyoruz tavuklarımızın üzerine. Sosumuz için derin bir kaseye 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yarım çay kaşığı kadar tuz, 1 fiske kekik ve 1 çay bardağı suyumuzu da alıyoruz. Bu malzemeleri karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosumuzu borcam tepsimize kaşık yardımıyla döküp fırçayla alt tabanına her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Evet, şimdi sıra lezzetli dürümlerimizi hazırlamaya geldi.
Dürümlerimizi hazırlamak için ilk önce lavaşımızı alıyoruz ve üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar hazırladığımız tavuk sotelerden alıyoruz ve kızarttığımız patates kızartmalarımızı da tavuk sotelerimizin üzerine yerleştiriyoruz. Bir tutam da kaşar peynirlerimizi patates kızartmalarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Evet, sıra dürümümüzü sarmaya geldi. Böyle sıkı bir şekilde rulomuzu yapıp sos sürdüğümüz tepsimize yerleştiriyoruz dürümlerimizi. Bu yaptığımız dürümleri kişi sayısına göre de ayarlayabilirsiniz. Çocuklarımızın ve ev halkımızın böyle çok lezzetli, hayranlıkla yediği bir menü olacak. İnanın siz de çok beğeneceksiniz. Bütün dürümlerimizi sardık, tepsimize yerleştirdik. Kalan sosumuzu da fırça yardımıyla bütün lavaş dürümlerimizin üzerine sürüyoruz. Son olarak kaşar peyniri ile bütün lavaşlarımızın üzerini kapatıyoruz. Yaklaşık 100 gram kadar kaşar peyniri kullandım. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika kaşar peynirimiz eriyene kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan o mis gibi kokular, kaşarın eriyip uzayan hali ve lezzetiyle herkesten tam not alacak bir tarif oldu. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek, yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, afiyette kalın.